Personel eğitimle bilinçlendiriliyor, fındıkta verim artışı hedefleniyor.
Bu şekilde budama makasıyla yapılabilir mi? Yapılabilir.
Üretimin her aşamasında üreticilere destek olan teknik personel, Samsun'da düzenlenen fındık yetiştiriciliği eğitimlerine katıldı.
Üretici kızmayacaksa biraz daha geriden bunu alabiliriz.
on dokuz Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Ümit Serdar, teorik ve uygulamalı derslerde Samsun İl Tarım ve Orman Müdürlüğü personeline fındıkla ilgili yeni bilgileri aktardıklarını belirtti.
Fındıkta özellikle on dokuz Mayıs Üniversitesi olarak hemen bütün kesim konularında bahçe tesisinden alın da gübrelemesi, hastalık zararları, bütün konularında çalışmalarımız var ve örnek olarak fındık dip sürgünü temizliği konusunda patentimiz var. Bu yeni gelişmeleri biz teknik elemanlarla, ziraat mühendisleriyle, teknisyen arkadaşlarla paylaşmış olduk.
Eğitimlerin üretimdeki yanlış uygulamaların önüne geçmekte faydası olacağını vurgulayan Profesör Doktor Rıdvan Kızılkaya da bilinçli üretimle kalitenin artacağını söyledi.
Daha düzgün bir bitki gelişimi arzulanıyor ise yine toprak analizine dayalı, doğru, bölgenin, arazinin ekolojik koşullarına uygun gübreleme faaliyetleri içerisinde bulunulması gerekiyor. Bu konular üzerinde de birazcık konuştuk.
Samsun İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün yürüttüğü Fındık Alanları Teknik Uygulamalarla İyileşiyor projesiyle fındıkta kalite ve verimin artırılması hedefleniyor.